Tabii ki.
A B D'de iş yapma yöntemleri ve TOBB Trade Center Chicago ile ilgili bilgilendirmelerini yapmak üzere TOBB Ticaret Merkezleri Genel Müdür Yardımcısı Sayın Barlas Bildir. Ben sözü size bırakıyorum. Buyurun lütfen.
Öncelikle herkese merhabalar. Ee, zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Benim ismim Barlas Bildir. Ee, Yasemin Hanım'ın da söylediği gibi e, TOBB Trade Center projemizde Genel Müdür Yardımcısı olarak görev alıyorum. Ee, daha öncesinde e, bu operasyonumuz öncesinde on sene boyunca Chicago Ticaret Ataşeliğimizde görev aldım. Ee, onun öncesinde de Türkiye'de T A V Havalimanları Holding e, kapsamında Eğitim Denetleme Direktörlüğündeydim. E, ilginiz için teşekkürler. E, şu an için e, bir sunum aslında sizlerle paylaşacağım, bir ekran paylaşacağım. E, burada amaç e, şu değil, yani A B D'yi e, işte günlük güneşlik böyle e, hani her tarafta e, gök kuşaklarının olduğu, unicornların dolaştığı bir pazar olarak anlatmak zaten e, pek bizim izlediğimiz bir yöntem değil. Aslında A B D ile ilgili olarak iş yapma yöntemlerinde yaşanılan tecrübeleri e, sizlerle paylaşıp aynı zamanda da Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin kurmuş olduğu bu operasyonla ilgili olarak da size çeşitli bilgilendirmeler yapacağım. Dilerseniz sunumumuza geçelim. Sunumumuz interaktif oluyor genelde, soru cevap şeklinde de ilerliyoruz ama e, bu sunumun içerisinde genellikle bütün soruların şimdiye kadar en azından e, cevaplanabildiğini e, tecrübe ettiğimiz için ben sadece e, sunumun üzerinden geçmeyi sizlere tavsiye ediyorum. Daha sonrasında soru cevap şeklinde de bütün sunumumuzu sonlandırabiliriz. E, bütün eğitim veyahut da e, bu etkinliği sonlandırabiliriz. Şimdi e, Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin bir iştirakiyiz aslında biz. Yani Türkiye'deki Türkiye Otomobil Girişim Grubu gibi düşünün. E, bunun kaps- bu kapsamda e, ilerletilmiş olan faaliyetlerle ilgili bizim de e, Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin kurmuş olduğu bir iştirak olduğumuzu bilmenizi isterim. Bu kapsamda da işte iştirakimizin ismi aslında Türkiye Odalar Borsalar Birliği Ticaret Merkezleri Anonim Şirketi. E, burada amaç Türkiye'deki firmalarımızın A B D'ye olan, şu aşamadaki A B D'de sadece kurulu olan bu pilot projeyle ilgili olarak ihracatına katkı sağlamak üzere ve bu pazarda, uluslararası pazarlarda destek sağlanması üzerine gerçekleştirilen bir operasyon ve bu operasyon kapsamında da TOBB Ticaret Merkezleri A Ş kuruluyor ilk önce. Daha sonrasında TOBB Trade Center Incorporation, yani bizim A B D'de şu anda faaliyet gerçekleştirmiş olduğumuz, bu sağ taraftaki ufak fotoğrafta görmüş olduğunuz bizim genel müdürlük binamız. Ee, bu operasyonlarımızla ilgili olarak da e, bizim TOBB Ticaret Merkezleri A Ş altında e, TOBB Trade Center Incorporation ismiyle de kurulmuş olan bir operasyonumuz mevcut.
Bu operasyon kapsamında da işte Türkiye'deki firmalarımızın A B D'ye giriş aşamasındaki yaşayabilecekleri her türlü tecrübeyle ilgili olarak, her, her türlü e, etkinlikle, faaliyetle ilgili olarak tecrübelerimizi paylaşıyoruz biz Türkiye'deki firmalarımızla. Bu kapsamda pazara giriş raporlarımızı oluşturuyoruz firmalarımız için. Potansiyel müşteri eşleştirmeleri ve ihtiyaç halinde potansiyel müşteri eşleştirmelerinin bir tık daha üzerine çıkıp işte kapı aralama yöntemi dediğimiz yöntemleri izliyoruz. Pazara giriş ve pazarlama eğitimleri, satış stratejisi oluşturma, fiyat analizi, depolama, kapıdan kapıya lojistik gibi bir operasyon. Şimdi e, bu son bölüm kapıdan kapıya lojistik önemli bir konu. Çünkü e, bu operasyonumuz aynı zamanda Türkiye'de Ticaret Bakanlığımızca da desteklenen bir operasyon. Ne kapsamda? Yurt dışı lojistik dağıtım ağları projesi kapsamında bir kararname mevcut. Bu kapsamda da destek alan bir operasyon olduğumuz için de maliyetlerimiz rayiç fiyatların zaten altında oluyor. Yani e, şöyle söyleyeyim, burası tabii kar amacı güden, yüzde yüz kar amacı güderek organizasyon gerçekleştiren bir operasyon değil. Maliyetlerini e, üye firmalarıyla, biz üye firma diye adlandırıyoruz. Kesinlikle bir müşteri ilişkisi veyahut da müşteri olarak bir tanımlama söz konusu değil. Biz firmalarımızı üyelerimiz olarak adlandırıyoruz ve bu yolculukta da bize oluşan maliyetleri, yani devlet yardımlarından sonra bize oluşan maliyetleri biz firmalarımızla paylaşıyoruz. Neden A B D? Zaten katılımcılarımızın burada olmasından dolayı tahmin ediyorum herkesin bir A B D hedefi olduğu için, bütün firmalarımızın bir A B D hedefi olduğu için bu bölümün üzerinde çok fazla durmayacağım ama çok klişe tabirler, hani amiyane tabirle dünyanın en büyük ithalatçısı. Hepimiz bunu biliyoruz zaten. yirmi üç nokta iki trilyon A B D dolarını aşan bir e, gayri safi yurt içi hasıladan bahsediyoruz. En büyük tüketici ülke, e, haliyle de en büyük tüketici ülkenin e, pazarına girip penetre etme çalışmasında gerek Türkiye'deki firmalarımız, gerek e, bütün global firmaların hedeflediği bir ülke olmasını sağlıyor. Neden Chicago bölümü önemli bizler için? E, şundan dolayı biz operasyonumuzu e, başlangıç aşamasında tabii ki New Jersey, New York gibi veyahut da e, gümrük kapılarının daha yoğun olduğu ve istatistiklerde de büyük ihtimalle hepinizin görmüş olduğu e, ilk sıralarda yer alan eyaletlerde veyahut da şehirde kurmadık. Bunun da en büyük gerekçesi A B D'de asıl aslında üretim sanayinin olduğu, e, imalat sanayinin aslında başkenti olduğu bölgelere odaklandık ve bu kapsamda da Chicago şehri seçildi. Chicago'nun şöyle bir özelliği var. E, şimdi A B D'nin içerisindeki en büyük konulardan birisi lojistik. Lojistik aşamasında bütün e, potansiyel müşterilerinize Operasyonlarınızı dağıtım, yani ürün dağıtım aşamasında ne kadar iyi konumlandırabildiğinizi gösterdiğiniz sürece ve ürününüzdeki kalite standartlarından vazgeçmediğiniz sürece bu sizin için belirleyici ve bağlayıcı oluyor A B D'li müşteri karşısında. Bundan dolayı da biz e, işte doğudan batıya, kuzeyden güneye e, bütün tren raylarının, kes, tren yollarının kesiştiği bir eyalet olan Illinois eyaleti, işte dünyanın en büyük üçüncü hava kargo taşımacılığının yapıldığı O'Hare Havalimanı, kıtanın, ülkenin değil, bakın kıtanın en büyük e, organize sanayi bölgesi olan on beş kilometre karelik bir e, bölgenin direkt olarak içerisinde yer alacak şekilde lojistik ve aynı zamanda operasyonel faaliyetlerinizin kesişim noktasında aslında operasyonumuzu konumlandırdık. Chicago'nun şöyle de bir özelliği de var. Ee, aslında şuradan pay biçin neden önemli olduğunu. A B D'nin içerisinde Washington D C'den sonra en fazla ticari temsilciliğinin bulunduğu ülkelerin ticari temsilciliğinin bulunduğu şehir Chicago. Yani bu aslında bir gösterge. Neden dolayı bunu e, yapıyorlar? İşte İkinci Dünya Savaşı zamanında Almanya'dan ve Avrupa'dan ümidi kesiyor A B D. Kendi iç üretimine odaklanmaya başlıyor ve Rust Belt diye bir e, aslında paslı kemer demek işte. Bir e, gerçekte olmayan ama e, hafızalarda işte kazınması için bir aslında kemer oluşturuluyor. Bu kemerin başlandığı, başlangıç noktası Chicago şehri ve Pensilvanya'ya doğru devam ediyor daha sonrasında bu. O yüzden de üretimle ilgili olarak veyahut da imalat sanayi ile ilgili olarak e, bütün büyük firmaların aslında konumlandığı bir bölge e, olarak düşünebiliriz. Fortune beş yüz firmalarının işte üç yüzünden fazlasının ya genel müdürlüğü ya da e, depolama merkezlerinin bulunduğu bir bölge yine aynı şekilde. Bakın biraz önce bahsetmiş olduğum e, o on beş kilometre karelik e, organize sanayi bölgesinin başlangıç noktası şu e, kuş görünümü e, krokide aslında sol tarafta yer alan bölge. Havalimanının direkt karşısındayız. Şu kırmızı noktayla olan e, bölgede bizim operasyonumuzun yürütüldüğü e, genel müdürlük binamız. Neden genel müdürlük binamız diye özellikle e, söylüyorum? Çünkü e, A B D genelinde biraz önce söylediğim gibi lojistikle ilgili olarak <clears throat> e, operasyonunuzu doğru yönetebildiğiniz kadar büyüksünüz aslında. Bu pazara girme şansınız var. Genel müdürlüğümüzün dışında da, genel müdürlük binamızın dışında da on iki tane farklı lokasyonda bizim cep depolarımız mevcut. Yani bu yurt dışı lojistik dağıtım ağlarından gelen bir gücü de kullanıyoruz biz. E, bu operasyonların içerisinde direkt TOBB, e, Türkiye Odalar Borsalar Birliği bir e, depo sahibi olmasa da çoklu satın alım ekonomisini uygulayarak, yani sizler bir firma olarak geldiğinizde bir anlaşma yapacağınız depoyla biz birden fazla firmamızın, üyelerimizin e, bize vermiş olduğu yetkiyle daha fazla e, pazarlık mekanizmamızı yönetebiliyoruz ve bu sayede de işte New Jersey'den başlayıp Kaliforniya'ya kadar farklı lokasyonlarda A B D içerisinde dağıtım ağlarınızı e, oluşturabileceğiniz bir cep depolama sistemine mevcut sahibiz. E, bu ölçek ekonomisinin en büyük getirisi aslında. yedi yirmi dört iletişim olanağı, dediğim gibi e, biz TOBB Ticaret Merkezleri A Ş'nin bir e, yurt dışı birimi olduğumuz için de haliyle de bizim asıl genel müdürlük binamız TOBB Ticaret Merkezleri A Ş olarak Ankara'da TOBB İkiz, İkiz Kuleler'de yer alıyor ve bu sayede de e, Türkiye'de işte biraz e, işte kırk beş dakika sonra normal şartlarda Türkiye'de mesai bitiyor. Bizde daha yeni başlıyor. Bizim mesai saatlerimizde Türkiye'deki firmalarımızın mesai saatleri uyuşamayabildiği için de e, sürekli olarak iletişim olanağını sağlayan bir operasyona sahibiz. E, şu anda ana merkezimizin e, görseli mevcut ekranda. Toplamda on bin üç yüz metrekarelik bir alana sahibiz bu bölge içerisinde. sekiz bin sekiz yüz metrekaresi bunun depo ve showroom alanı, bin beş yüz metrekaresi ise ofis alanı olarak düşünebilirsiniz. Depomuzdan görseller şu anda ekranda. yirmi bir tane yükleme rampasına sahibiz. Bunlardan üç tanesi direkt olarak drive-in, yani kamyonu içeriye sokarak yükleme boşaltma yapabildiğimiz ve iki tane de uçak kargosu, kargo rampası sayesinde de uçak kargoları da direkt olarak, e, biliyorsunuz oradaki skidler daha büyük oluyor. E, direkt olarak içeri, içeriye alıp elleçlemesini gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi katılımcılarımız arasında tahmin ediyorum özellikle e-ticaret bölümüyle ilgili olarak da e, ilgilenen firmalarımız da olabilir. E, biz bu operasyonu da yürütüyoruz. Yani e-ticaret bölümünde de tek ürünlük elleçlemeden tutun da, yani Amazon veyahut da Wayfair, Etsy, eBay gibi operasyonlarınızı veyahut da Walmart gibi operasyonlarınızdaki e, tek tek ürün çıkılması aşamasında da biz firmalarımızı yine destekleyebiliyoruz. Hatta bir tık üzerine de çıkalım ya da iki tık olsun. Birincisi şu, bundle yapabiliyoruz. Yani işte H, e, bu H e, koridorundaki ilk kutudan şu ürünü alın. İşte e, H koridorundaki şu kutudan diğer ürünü alıp birleştirin ve bunu e, son kullanıcıya iletin dediğiniz zaman onu da yapabiliyoruz. Aynı zamanda çok önemli bir konu A B D'de e, özellikle müşteri memnuniyeti aşamasında iadeler. İade yönetimini de yine bu operasyonlarımız içerisinde firmalarımıza sağlayabiliyoruz. İşte iade yönetiminde e, birden fazla bizim için segmentasyon mevcut. İşte acaba ürün tekrardan satılabilir mi? Tekrardan paketlemeye ihtiyaç var mı? Veyahut da tekrardan ürünün paketinde, paketinde bir bozulma yoksa tekrardan acaba direkt listelenebilir mi gibi konuları üyelerimizle beraber tartışarak ve onlar onların istekleri sayesinde tek tek elleçleme yapabiliyoruz. Tabii bizim için ideal nokta şu, e, e-ticaret bir e, basamak. Asıl bizim amacımız sürekli olarak sürdürülebilir ihracatınıza destek sağlamak.
E-ticaret bir basamak neden dolayı? E işte asıl amaç aslında pazardaki pay, e, pastadan büyük bir pay almaksa eğer, biz sizin offline pazardaki yani geleneksel ticaretinizi aslında geliştirmek istiyoruz. Bunun için de e-ticareti bir basamak olarak firmalarımız kullanıyor ve biz de bundan dolayı e, gerek palet bazında gerek kutu bazında birden çok ürünü direkt olarak hem ara kullanıcıya veyahut da e, son kullanıcıya ulaştırılacak şekilde palet olarak da çıkışını gerçekleştirebiliyoruz. Biraz önce bahsetmiş olduğum bu yurt dışı lojistik e, dağıtım ağları projesi kapsamında firmalarımızın konsolidasyonları ile ilgili olarak da, yani bir konteyner gönderemeyecek olan firmalarımızın da Türkiye'den buraya e, ürünlerini yine kapıdan kapıya mantığıyla, yani sizin Türkiye'de üretmiş olduğunuz ürünü palet olsun, konteyner olsun, kutu olsun bu bazda e, lojistik aşamasında sizlere destek sağlayabiliyoruz ve direkt olarak kendi depomuza veyahut da cep depolarımıza veya direkt olarak kendi müşterinize veyahut da müşterinizin deposuna indirebileceğiniz bir operasyondan bahsediyoruz. Aslında yurt dışı e, lojistik dağıtım ağlarının en büyük getirisi budur. Yani sizin Türkiye'de üretmiş olduğunuz ürünün son kullanıcıya ulaştırılmasındaki last mile denilen işte son koşu diyelim, e, bütün operasyonu yönetebilecek bir organizasyon olarak değerlendirebilirsiniz. Bu depomuzun yine dışarıdan bir görüntüsü. Biraz önce bahsetmiş olduğum gibi işte e, direkt olarak e, ihtiyaç halinde e, kamyonları da içeriye sokarak da ürünlerimizi e, burada firmalarımız için e, elleçlemesini gerçekleştirebiliyoruz. Bu sekiz bin sekiz yüz metrekarelik e, depo ve showroom alanının içerisinde bir showroom alanımız da mevcut. Bu showroom alanımızın şöyle bir e, güzelliği var. E, diğer firmalara da olsa veyahut da size de olsa, size de gelecek olan müşteri, potansiyel müşterilerin direkt olarak ürünleri yerinde inceleyebileceği bir alan olarak değerlendirin bunu. Ee, örnek olarak söylüyorum, şu anda ekranda firmalarımızın isimleri mevcut zaten. Örnek olarak söylüyorum, yine e, U M S, U M S firmamıza gelmiş olan bir müşteri, e, potansiyel müşteri yine bu sol tarafta ortadaki görmüş olduğunuz fotoğraftaki yapay deri malzemeleriyle ilgili olarak e, tabii bilgi sahibi oluyor. Şimdi bu sürekli fuar alanının en büyük getirilerinden birisini biz şöyle örnekledik. E, çok alakasız bir şekilde işte e, bu yapay deri firması ile ilgili olarak gelen potansiyel bir müşteri meğerse ayakkabı boyası arıyormuş. E işte ayakkabı boyası da o sırada bizim showroom'da sergilendiği için onu da kendilerine tanıtımını gerçekleştirebildik. Burada direkt olarak sizin sürekli olarak yer almanızı gerektiren bir operasyon da söz konusu değil. Biz firmalarımız için yerinde e, bu ürünlerle ilgili olarak bizlere önceden haber vermeniz halinde biz de bu tanıtımları sizler için yapabiliyoruz.
Tabii bu showroom alanının e, içerisinde şöyle bir durum da söz konusu. Aynı zamanda e, tabii burası şu anda bayağı bir dolmuş durumda. Hatta kürsülerimiz bile var. Elektronik dijital kürsülerimiz bile artık Türkiye'den gelmeye başladı. E, fakat e, bizim etkinlik ve toplantı e, alanı olarak da kullanabileceğimiz bir alana sahip burası. Sol taraftaki görmüş olduğunuz fotoğrafta İstanbul İhracatçılar Birliği ile beraber geçtiğimiz sene yapılan e, Sweets and Snacks Fuarı ile ilgili e, gerçekleştirilen e, tanıtım etkinliği aslında bu. E, İhracatçı birliklerimizin e, burada bir temsiliyeti, Milli Katılım Fuarı e, söz konusuydu. Biz kendilerini satın alımcılarla beraber bir araya getirebileceğimiz bir organizasyon gerçekleştirdik. Fuar katılımcılarımızı. Bu onunla ilgili olarak etkinlikten bir görsel. E, operasyonlarımızın içerisinde firmalarımıza biz ofis olanağı da sağlıyoruz. Üyelerimiz için e, istedikleri zaman sabit, istedikleri zaman, yani sabitten kasıt şu, size ait dolabı olan, size ait işte e, telefonu olan ve e, masanın, yani örnek olarak söylüyorum, şuradaki sol taraftaki fotoğraftaki alanın sürekli olarak size dedike edildiği bir alan da sağlayabiliyoruz. Veya ihtiyacınız halinde paylaşımlı olacak şekilde de firmalarımıza yine bu desteği sağlayabiliyoruz. Paylaşımlının şöyle bir e, durumu söz konusu. Tabii daha az maliyete sahip oluyor e, sabit ofise göre. Bu maliyetlerle ilgili olarak e, bilgi taleplerinizi Yasemin Hanımlara ulaştırmanız halinde veyahut da biz zaten bu sunumu kendileriyle de paylaşacağız. E, bu tür bilgilerle ilgili olarak da kendilerine mesaj atmanız halinde gerekli sunumumuzun içerisinde maliyetleri de görebileceksiniz. Onun da bilgisini vermiş olalım. Şimdi bizim üye firmalarımızla ilgili olarak izlediğimiz yöntem aslında e, mantık şu. Yani A B D'de iş yapmak isteyen potansiyel firmalarımız, e, potansiyel firmanın en büyük aslında bizim tespit etmiş olduğumuz e, ihtiyacı A B D'deki muhatabın karşısına kendi ticaret hukukuna göre faaliyet gerçekleştiren bir firma çıkartabilmek. Yani bu da nedir? A B D'de A B D'linin karşısına A B D'li bir firma çıkartılması konusu. Bir algı yönetiminden bahsediyoruz aslında. Yani Amerikalı firma karşısında bir algı yönetimi her zaman için bu potansiyel müşteri olsun veyahut da eşiniz dostunuz olsun. Bu algıyı doğru yönetebildiğiniz sürece A B D pazarında yer alabiliyorsunuz. E bunun en büyük ihtiyaçlarından birisi işte firmanızın e, A B D'de e, bir şirketinin olması bizim tavsiyemiz. Ama aynı zamanda da buradaki üretmiş olduğunuz, daha doğrusu Türkiye'deki üretmiş olduğunuz ürünlerinizin sürekliliğinin, aynı kalitedeki sürekliliğinin sağlanabilir olması. Bakın A B D'de e, fiyat tabii ki belirleyici. Ama birincil öncelik daima fiyatta değil. A B D'de önemli olan konu daima vaat edilen ve yazılı olarak vaat edilen, bunlar yani her şey sözleşmeyle, yazılı kurallar ülkesi burası. E, aldığınız sakızın bile fişini mutlaka bir şekilde size vermek için kasiyer bile daima bu soruları yöneltir.
E, şöyle söyleyeyim, işte ürün segmentasyonu yapalım. İyi, daha iyi, en iyi e, kademesine yerleştirelim. Ürününüz eğer iyi kademesindeyse veyahut da düşük kalitede e, bir talep söz konusuysa A B D'linin sizden beklentisi şu: birinci ürünle bir milyarıncı ürün veyahut da bir milyonuncu ürünün aynı kaliteye sahip olması. Ve e, bunu sürdürülebilir halde direkt olarak üretebileceğinizi ve üretim kapasitelerinizi direkt olarak gösterebileceğiniz bir operasyonun olması. Bunun için biz firmalarımıza şunu tavsiye ediyoruz. E, fuarlara da gelen firmalarımız oluyor. Bizleri ziyaret ediyorlar. Biz Türkiye'de de aynı zamanda tanıtım etkinlikleri düzenliyoruz. Ki bu e, şu anda yapmış olduğumuz bilgilendirme semineri de aslında bu operasyonun bir e, çıktısıdır. Biz şunu tavsiye ediyoruz. Daima A B D'li firmanın karşısında şunu söyleyebilecek kadar içiniz rahat olsun. Biz senin ticaret hukukuna göre faaliyet gerçekleştiren, üretimini şu anda Türkiye'de gerçekleştiren bir firma olarak ve A B D genelinde on iki tane farklı lokasyonda lojistik ihtiyaçlarınızı da sağlayabilen ve çözüm sunabilen bir firmayız diye karşısına çıkmanız A B D'li firma için gerçekten çok önemli. Çünkü bu sayede sizi dinlemeye başlıyorlar. İşte sorularını ona göre yönlendirmeye başlıyorlar. Bu kapsamda da biraz önce söylediğim gibi en büyük ihtiyaçlardan birisi e, ve bizim tavsiyemiz de A B D'de bir şirket kurulması. Çok fazla karşılaştığımız sorulardan bir tanesi şu: acaba A B D'de benim ürünümün pazarı var mı? Ee, sevgili katılımcılar, her ürünün emin olun bir pazarı var. Yani A B D dünyanın en büyük ithalatçı ülkesi olduğundan bahsediyoruz. Emin olun e, birçok sektörde, yani bu yüzde doksan doksan beş diyelim hatta, bütün sektör firmalarımızı birleştirsek, üretim gücünü, üretim kabiliyetini birleştirsek bile A B D'nin ihtiyacını karşılayabilecek olan bir ülke şu anda dünyada söz konusu değil. Tek bir ülke bunu yapamıyor zaten. Bundan dolayı bu ülke içerisinde acaba benim ürünüm satar mı? Satar. Ama yeter ki işte tabii e, bunun içerisinde canlı hayvan et e, bölümüne girmiyoruz. Burada e, onun, onunla ilgili olarak bir durum söz konusu. Ama bunun dışındaki yüzde doksan doksan beş ürünlerinizle ilgili olarak A B D'de bir pazar mevcut ve bu pazarla ilgili olarak sizin doğru konumlandırmanızın gerçekleştirilmesi gerekiyor. E bunun için de biz bir pazar araştırması gerçekleştiriyoruz. Nedir bu pazar araştırması? Örnek olarak söylüyorum, Minnesota'da bir eyalet var mesela ve Florida eyaleti var. E, iki tane eyaleti örnek vereyim. Ben bu örneği son zamanlarda kullanmaya başladım ve e, aslında daha iyi anlaşılabilir oluyor e, katılımcılarımız için de. Şöyle ki parmak arası terlik düşünelim. Minnesota dediğimiz eyalet veyahut da Chicago e, yeri geldiğinde eksi kırkların altına düşebilecek bir e, bölge. Yani hava sıcaklığı eksi kırkın altına düşebiliyor. E, Florida eyaleti var yine bunun karşısında. on iki ay boyunca e, sürekli sürekli olarak yirminin üzerinde bir hava, havadan bahsediyoruz. Yani e, yirmi derecenin üzerinde. E şimdi bir tekerli e, Parmak arası terlik üreticisi olan bir firmamızın Minnesota eyaletini hedeflemesi ne kadar doğru olur bölümü farklı bir konu. Florida eyaletini hedeflemesi farklı bir konu. Bu kapsamda bizim pazar araştırması ile ilgili olarak özellikle e, firmalarımızla çalışmış olduğumuz e, konulardan bir tanesi de hedef eyaletlerin belirlenmesi. Biz firmalarımıza şunu tavsiye etmiyoruz. Ben A B D'ye geleceğim, bütün eyaletlerde operasyonumu başlatacağım. Emin olun çok zor bir konu. Tecrübeyle sabit olduğu için söyleyebiliyorum. Tabii ki farklı farklı eyaletlerde operasyonlarınızı başlatabilirsiniz. Ama ilk önce A B D'de referanslarınızın oluşması gerekiyor. Bu referansların oluşturulması aşamasında da ürün pazarlama yöntemleriyle ilgili olarak da firmanızın e, operasyonları ile ilgili doğru bilgilendirmeleri, doğru tanıtımları, doğru pazarlama yöntemlerini izlemesi gerekiyor. Biz bunları da çalışıyoruz. A B D'de şöyle bir durum söz konusu. E, yeri geldiğinde ham maddeden daha fazla e, bütçe tanıtım ve pazarlama için ayrılabiliyor. Ve biz de bu, bu aşamada firmalarımıza kesinlikle direkt olarak e, şunu tavsiye ediyoruz. Pazarlama bütçenizi mutlaka öyle ya da böyle bir şekilde pazarlama bütçenizi mutlaka A B D piyasası için, A B D pazarı için oluşturmanızda e, A B D pazarına girmeden önce fayda var. E, mesela şunu duyuyoruz, işte e, biz fuara geliyoruz ya. Bakın fuara katılımlar zaten default olarak zaten e, genel geçer bir artık e, operasyon olarak değerlendirebilirsiniz. Tabii ki fuarlara geleceksiniz. Fuarların üzerinde tanıtımla ilgili olarak yapacak olduğunuz turlar veyahut da sponsorluklar veyahut da verecek olduğunuz reklamlar, pazarın içerisinde sizin aslında sesinizin ve firmanızın duyulmanın, e, isminin duyulmasının en büyük e, aksesuarları diyelim veyahut da en büyük aslında e, enstrümanları olarak söyleyebiliriz. E, lojistik planlama ve uygulama biraz önce bahsettiğim gibi e, yine aynı şekilde firmalarımıza biz e, lojistik planlama ve uygulama bölümünde Türkiye'deki lojistik departmanımız ve buradaki e, lojistik altyapı departmanımız sayesinde e, direkt olarak yine yerinde hizmet sağlayabiliyoruz. Ve bunlarla ilgili olarak da firmalarımızın ihtiyaçlarına göre e, bütün operasyonlar içerisinde bir gerekirse günlük, gerekirse haftalık, gerekirse aylık raporlama yapabilecekleri bir sistem kullanıyoruz. Nedir bu? İşte bu da zaten aslında e, W M S dediğimiz depo ve tedarik zincirinin içerisindeki sizin ürünlerinizle ilgili olarak ürün takibini gerçekleştirebileceğiniz, envanter takibini gerçekleştirebileceğiniz bir sisteme sizi dahil ediyoruz. Ve bunun içerisinden e, direkt olarak anlık olarak hem envanter takibini yapabiliyorsunuz, hem stoklarınızla ilgili olarak siparişlerini geçebil-, siparişlerinizi geçebiliyorsunuz. Veyahut da hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Entegrasyonu sağladığımız için Amazon'a düşen sipariş direkt olarak bize geliyor zaten. Öyle düşünebilirsiniz. Ee, benim sunumum bu kadar. Ee, Dilediğiniz zaman e, A B D ile ilgili olarak sorularınızı oldukça cevaplamaktan memnuniyet duyarız. Elimizden geldiğince biz, bakın şunu söylüyorum son kapatmadan önce, hani izninizle Yasemin Hanım son bir cümle daha kurayım.
Tabii buyurun.
Ee, biz şunun bilincindeyiz. O firmamızın sahibi veyahut da çalışana kadar iyi bilemeyeceğimizi, iyi tanıyamayacağımızın farkındayız. Bizim burada bildiğimizi iddia ettiğimiz bölüm veyahut da tecrübe edindiğimiz bölüm aslında A B D'de nasıl satış yapılır, kimlere göre, neye göre, nasıl olur bölümünü. Biz sadece yani satış dışındaki bütün operasyonu garanti eden bir organizasyonuz. Satışı hiçbir yerde garanti etmiyorlar. Ama biz bu tecrübeleri aktararak en azından A B D içerisindeki genel dinamiklere karşı nasıl bir yöntem izlenebilir bölümünde firmalarımıza destek sağlıyoruz. Ee, sorularınız olduğu zaman da her zaman için burada bekliyoruz sizleri. Ee, teşekkür ederim herkese teker teker zaman ayırdığınız için.